Herkese selamlar. Ee, biliyorsunuz bir önceki videoda e, döşemeleri sökmüştük. E, alabandaların. E, bayağı bir zor olmuştu. E, ondan sonra Yiğit gemiye gitti tabii. E, ben de e, döşemeleri söktükten sonra bir kısım daha devam ettim döşemeleri sökmeye. E, ve astar attım gördüğünüz gibi. E, bir önceki videoda da var. Belki bu videoya da koyarım. E, astarımızı e, yani marka önemli değil. Hani biz bunu aldık, öyle denk geldi. E, siz başka markalarda alabilirsiniz. E, tekrar söyleyeyim ben. E, böyle bir astar boya aldık. Bu alttaki astar Premier boyası. Üstteki de dondurucusu. Bundan yedi birim koyuyorsunuz herhangi bir kaba. Bundan da üç birim koyuyorsunuz ama bunu çok hızlı bir şekilde e, sürmeniz lazım. Hemen donuyor çünkü. Yani bir on on beş dakikada bu e, astarı vurduktan sonra donuyor. Bundan sonra da e, aynı markanın e, gene e, beyaz boyasını aldık. Biz beyaz tercih ettik. Hani tekrar döşeme yapmayı tercih etmedik biliyorsunuz. E, bu da aynı şekilde kullanılıyor. Bunları ben e, hemen kuruduğu için tabii ilk başta çok zorlandım. E, sonra epoksi tiner aldım. E, tinerle incelttim. Birazcık daha iyi oldu. Yani vurması daha kolay oldu. E, bu şekilde bugün de yani gördüğünüz gibi e, astarı ben tamamladım. E, bugün de beyaz boyayı vuracağız kalan kısımlara. Ee, bakalım nasıl gözükecek. Fazla e, lafı uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok işimiz var. Yiğit de gemiden geldi. Ee, aslında bugün bu teknenin karaya alınması gerekiyordu. Öyle planlanmıştı. Ama haftaya sarktı. Bakalım onu da inşallah denk gelirsem e, onu da çekerim. Size gösteririm. E, bakalım beyazı da vuralım. Bakalım nasıl gö- gözükecek. Evet, nerede kalmıştık? Şöyle tüm alabandalar boyandı. Böyle tek tük rutuşluk yerler var. Onları sonra halledeceğim. Yani genel olarak epoksi boya bu şekilde durdu. Gayet temiz oldu. Şöyle güzel bir tavanımız oldu. Şu kısımları e, sökmeyecektik ama sonra sökmeye karar verdik. Oraların döşemelerini de söktük. Ve boyadım tekrar oralarını.
Aynı şekilde e, baş kamerayı da e, bu şekilde yaptık. Döşemelerini söktük. Epoksi astar ve epoksi boyayla boyadık. Gayet temiz durdu. Tavsiye ederim. Ekstra olarak e, şuraya, zincirliğin oraya bir kapak aldık. Onu taktık. Orada kapak yoktu. Hiç ulaşılmıyordu oraya. O da güzel durdu. Dediğim gibi bu tek tük rutuşluk yerler var. Onları sonra halledeceğim. Bu arada e, bu baş altında e, şurada pis su tankı var. Onun gideri yukarıdan. Bu boru e, çok kötü bir boruydu. Beyaz bir boruydu. Şeffaftı yani, içi gözüküyordu. Üstüne de gri bir şeyle kaplamışlar. Çok eskiydi, paslanmıştı şeyleri, vidaları falan kelepçenin. Onu da böyle beyaz boruyla değiştirdik. Böyle gayet estetik oldu. Şimdi ışıklandırma yapacağız tabii. Kablolar duruyor orada, görüyorsunuz. Yavaş yavaş bitiyor. Sona geldik yani. Herkese selamlar oraya teknesinden. Şu anda tekne karaya alındı. Bir haftadır e, kara duruyor. Altı temizlenecek, midyeler, kekomozlar var. Onlar temizlenecek. Bir yandan da biz e, hazır karadayken e, bazı işlerimizi halledelim dedik. İlk önce e, dümen palasını söktük şuradan. Bunlar değişecek. E, pervaneyi ve şaftı söktük. Pervaneyi de şaftı söktük. Şurada e, şaft kovanı var. E, o değişecek. Şöyle pervanemizi de şurada buraya koyduk. Bunların e, takıldığı zaman çekim yapabilirim. Umarım. Yapmak isterim yani sizler için görün diye. Şu anki durum bu.
Orijinalini hiç boz. Bunun modelini bilmem nesine göre mutlaka sana verirler ya.
Var abi var. Tuzla'da var.
Bak herhalde bir gözlük var.
Heh, bunu ben ya. Evet, şaft kovanını söküyoruz. Lastik. Fazla da zarar vermeden, çünkü numune alacağız bunu. Sökmeye çalışıyoruz. Evet, büyük uğraşlar sonunda şaft kovanı söktük. Böyle bir şey. Ee, dışı bakır geliyor. İçi de lastik. Bu şekilde. Biraz zor oldu. Ee, maalesef parçalanmadan sökülmedi. Sizin de bilginiz olsun. İçinden çıkan parça da şöyle bir lastik. Şöyle bir lastik. Bunun yenisi alınacak. Yani siz de eğer karaya alırsanız e, bunu değiştirmenizde fayda var. Çıkan parçalar da bu şekilde. Bitmiş artık şu lastiği. Evet, bu arada geçen gün şaft kovanı alındı. O da takıldı. Şöyle bir santim açıkta kaldı. Pervane de rahat rahat dönüyor şu anda şöyle.
Evet, uzun uğraşlar sonucunda dümen palasını taktık. Şöyle bu arada teknenin altı yapıldı. Zehirlisi vuruldu. Zehirlisi vurulmadı aslında da. Boyandı. Çok rüzgar var. Rüzgar sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Şöyle göstermeye çalışayım. Gayet güzel oldu. Şuralar yapılacak.